Efendim? Buyurun efendim. İşimizin başındayız efendim. Durmak yok. Çalışmaya devam. Nasıl? Ne? Hadi canım. Yemeğin eyle. Vallahi mı? Kusura bakmayın efendim. Bir an benim aklım gitti. Çok özür dilerim. Hemen geliyorum efendim. I am coming. Ee ne olmuş? Program yayınlanıyor. Ananı, babanı, halanı, bacını ara. Yedi böyle haber sal. Davullar çalsın, şenlik ateşleri yansın. Duyan duymayana haber salsın. Efendim. Buyurun efendim. Tabii tabii işimizin başındayız. Çalışmaya devam ediyoruz. Durmak yok. Ne? Yayınlanıyor program? Efendim. Buyurun efendim. Efendim işimizin başındayız. Durmak yok yani. Çalışmaya devam. Yayınlanıyor mu program? O zaman ben hemen gidip bir kurguya bakayım ben. Çünkü nasıl olsa yayınlanmıyor diye hiç kontrol etmediydim. Tabi. Murat abi. Ocak söndü. İçerideki buzdolabında fişini çektim. Sen de gitmeden ışıkları kapatmayı unutma. Bir de Rüstem abi uyku moduna geçti. Ses çıkartmazsak sevinirim. <laughs> Bundan sonraki söyleyeceklerimi siz değerli arkadaşlarım için. Olur ya hani bahşiş falan bırakmak isterseniz. Ben her daim içerideyim tamam mı? Abi şu dolabı da kilitledim. Sakın yeltenmeyin. Ya Mesut bir git ya. Ben annemin evinde bu kadar darlanmıyorum lan. Tamam hallederiz. Bu ne lan? Vedat bu. Çağırayım ona. Üzerine oynarız, eğleniriz biraz. <laughs> Kanal kabul etmiş, vallahi da billahi da kabul etmiş. Yayınlanıyor bu adam. Ne diyorsun lan? Evet. Nasıl yani <laughs> Hakikaten yayınlanacak mı lan? Evet. Allah'ım sana şükürler olsun be, şükürler olsun. Sen ne sevimli ya kız, dilli. O ne biçim sevinme kız? Bak şimdi abilerini kes. Oooo meslek, meslek hikayeleri, meslek, meslek hikayeleri. hikayeleri, meslek hikayeleri. Dur, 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 telefon çalıyor, dur. <laughs> Efendim Salih abi, <laughs> yolda mısınız abi? Tamam, ee, içecek ne varsa getiriyorsun değil mi abi? Arkadalar, geldiler. Oha, oha, ne çabuk abi ya. Kapıda pusuya mı yattın ha? yolun ortasına dikelmiş. Allah Allah ya. Doktor olmuş ama kardeşim adaba maşere kurallarını hiç beni bilmiyor. Hadi iki tane sandalye getirin. Ne yapıyorsun? İyi. Bandı gördük beğendik yayınlayacağız. Allah. Az önce ekipten birinin aklına geldi. Gece kültür sanat programı var NTV'de. Ona çıkacak ekip. Setten canlı yayın. Çok güzel düşünmüşsünüz efendim. Dahi yani. Bir saniye sözümü bitireyim. Bu şansı iyi değerlendirin lütfen. Kanal bu projeyi önemsiyor. Arkadaşları bir an önce toparlayın. Setten canlı yayın. Hem setten hem canlı. Yapımcı kulunuz hakkı çok heyecanlı. O zaman ben hızlı hızlı oynayayım. Hemen gidip gerekli organizasyonu yapayım. Aman efendim. Oh oh sepet efendim. Oh oh çok teşekkür ederim. Güzel efendim. Güzel efendim. Bu gece 12'de NTV'de. Tamam hemen haber veriyorum. Tamam. 12'de NTV'de. Hemen haber veriyorum. Yok tamam ben onları alıp geliyorum. Ciddi ciddi yayın var ya bu akşam. Herhalde. Efendim kutlu olsun o zaman buyurun. Salih abi şimdi tam olarak neydi bu abi? Hindi bağ şerbeti Ahmetciğim. Yüzdesi ne kadar bunun? Yüzdesi çok. Neden yapılıyor abi bu? Hindi bağdan. Ya arkadaş amma soru sordunuz. Hadi içelim ya. Şş. Neydi la bu? Ee, İyer. E, Zehracık. Hadi oyuncu tayfası. Yapıştırın bakalım hadi. Hadi şerefe. Aa, bal. Bal. Ya şunun bir dağıtımını alabilsek ya. Sevdim mi? Değişikmiş. Bayağı kötü bu, bayağı. Hadi o zaman, hadi durmak yok. Kop, kop, kop. Oh, oh. Hadi o zaman. Birinci bölümümüzün yayınlanması şerefine. En kötü günümüz evet. böyle olsun. Haydi. Şerefe, şerefe, şerefe. Yalnız bu bende hiç kafa yapmadı. Kadın hiç mi lan bu? Benim biraz oldu galiba ya. Ya ne kafası ya? Bu alkolsüz şerbet bu. Senin maksadın ne? Ceza mı kestireceksin sen bana? E, yüzdesi çok dedin. Ha kel yüzdesi. Sen bana neyi sordun ki lan? Ark, boş ver ya. <laughs> Sıcak mı oldu burası ya? Ahmet iyi misin? İyiyim bir de. Sen nasılsın? İyi gözükmüyorsun sen. Hayır. Ya şşş. Neydi la bu? Gregory Ya. Ya şimdi bunlar bölüm yayınlanacak ya heyecan yaptılar. Tamamen psikolojik. Ben bir lavaboya gideyim yoksa burayı boyayacağım. şey şişti doktor. Ne de bir bulantı başladı ya. Yapma ya. Vay be aslanlarıma bak be. İlk bebesi <laughs> la bunlar. Arkadaşlar. Soyunup kilotla otursam size ayıp kaçar mı? Ya oğlum zehirlenmişsiniz siz. Bozuk mu şerbet? Şş, neydi la bu? Neydi bu ya? Bir de ha doktor. Bakın, siz niye böyle bir teşhis koyma sevdası içindesiniz? Mesleki bir hastalık mı bu? Durum tamamen psikolojik. Ahmet, kalk, kalk, kalk. Hastaneye gidiyoruz. Kalk hadi, kalk. Aman, i̇ş, kalk. iş, iş. Kutlama kalk. yapıyoruz burada Ferit. Ya, evet ya. Kutlama yapıyoruz. Hadi arkadaşlar. Hop, hop, hop. hoplamayın. Aga, bizi böyle üşütecek ne lan? Ya kalkın, kalkın. Hepiniz hastaneye hadi abi. <laughs> Kanal MTV'de setten canlı yayın istiyor böyle reklam hesabı. Hadi toplanın sete gidiyoruz. Ne diyorsun lan? MTV mi? Ha. Abi sen değilsen gidelim bence. MTV bu kat Kaçmaz. Ahmet iyisin sen de gidelim kardeşim. Gidelim gidelim MTV iyidir. Ya Ahmet. <laughs> ya MTV bizim işlerde önemlidir Feride gidelim. Prestij. Ya. Psikolojik la psikolojik. Abi yalnız yayına illaki ki sette istediler, ben de Ahmet abinin seti ayarlayabildim anca ama. Ahmet Bey, ne yapıyoruz biz burada? Yavrum, benim bir alakam yok diyorum sana ya, tamamen bağımsız geldik, Rüstem abiyi tanımıyorum ben. Bana bak, benim midem çok kötü içeride, nikah şekerine getir de ben onu bir emiğim. Hakkı Bey'in de zaten şeyi olmasa neyse. Ne? Nasıl ya? Bizim yapım böyle şeylerden bulaştı zamanında. Babamın Demizli'den tanıdığıymış. Hmm, babasını yediğim. Gülümse gülümse. Sesli çekiyor zaten. Rezalet, vallahi rezalet. Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim ama davranacak bir şey yok. İlk şekeri getirmedin bari. Küçük bir ekmek getirmeyi de mi suyun alsın? Hadi, hadi. Kurban olduğun ne olur? Yalvarıyorum sana. ...sabahki bakışlarım için de özür diliyorum. Ben başkasına yanaşıyorum. Feride'ye yanaşıyorum ben. Feride, Feride. Ahmet Bey, Efendim? yeterli canlıya bağlanacağız. Hanımefendiyi şöyle alalım. Canlıya bağlanmak ne lan? Bana bak, saçlarını böyle toplayacağım. Hoş olmuş. Allah. Aha, başlıyor, başlıyor. De. İyi akşamlar. Bu akşam Star'da ilk bölümüyle ekrana gelecek olan Meslek Hikayelerinin ekibiyle sohbet edeceğiz. Ve bugünkü canlı yayınımızı onların kendi setlerinden gerçekleştiriyoruz. Öncelikle şunu belirteyim ki gerçekten muhteşem ve bir o kadar da eğlenceli bir setle karşılaştık. Setçi Ömer'den Işıkçı Osman'a kadar herkes bir uyum içerisinde mesleğini eğlenerek icra ediyor. Öncelikle Murat Bey'le başlıyoruz. Murat Bey. Nedir meslek hikayeleri ve izleyiciye ne vaat ediyor? Tabii sen de çok güzel söyledin. Ne güzel söyledin, ne en güzel söyledin. Biz burada kocaman bir aileyiz. Kocaman geniş, mutlu, sıcak bir aileyiz. Sımsıcak. Umarım bu sıcaklık seyirci bir yansıma yapar. İnşallah. Amin. <laughs> e, peki fikir nasıl doğdu ve ilk bölümünüzle izleyiciyi yakalayacağınızı hissediyor musunuz? Ahmet sendeyiz. Sonuçta Tabi ihtiyaç vardı böyle bir program ulusal kanalda olması. ayrı bir cesaret örneği. Ben buradan Star ailesine teşekkür ediyorum. Tarkan, Ajda Pekkan. Ee, son jenerasyonun 3 önemli komedi oyuncusu. Murat Cemcir, Ahmet Ural ve Sadi Celil Cengiz'i bir araya getiren bir proje. Ve haliyle de beklentiler yüksek oluyor tabii. Peki Ahmet, rolünden ya da rollerinden bahseder misiniz izleyicilerimize? sene 69. Kınalı yapınca çekiyoruz. Orhan abilerle gala yaptık. Adana'da. Ben kendi yakınlarıma bakmaktan anam. Biz tabii ona oyunculuk demiyoruz. Daha kendi halimiziz. Doğalız, natüreliz yani. Kısmetse, starda, nasipse yarın. Sepeti hazırla baba. Gidiyoruz. Ee, evet, öyle de söylenebilir tabii. Peki, oldukça eski bir tarza, oldukça modern bir bakış açısı getirdiniz. Bu konudaki düşünceler ne? Ahmet, Tabi tabi modern eski Biz seviyoruz böyle yenilik şeyleri Star tekrar teşekkür ediyorum burada ha, Ve Sadi'ye dönmek istiyorum Sadi bildiğimiz kadarıyla ilk bölümünüzde bir işporta tezgahına uğradınız Peki bir konsept var mı düşündüğünüz izleyici neler bekliyor Kaç para gel benim üç kapılı arabayı sana vereyim canlı yayın arabasını bana ver Takasa girer misin gene sıkışalım ee, Sadi Bey, izleyici neler bekliyor diyorum. Ee, var mı bir sürpriziniz? Sadi, göster oğlum sürprizi. Allah. Aa, sadi, Murat kustu. <laughs> ee, kısa bir ara rica ediyoruz. Değerli izleyenlerimiz çok affedersiniz efendim. Kısa bir reklam arasından sonra tekrar canlı yayınımız kaldığı yerden devam edecek. Ya neydi la bu? Grey's Anatomy. Psikolojik o, psikolojik. <laughs> Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz ya? Pardon. Sadi kustun farkında mısın abi? Kustun canlı yayında kustun. Ben kusmadım ki kustu. Abi böyle bir şey yapılabilir mi ya? Ben bunun hesabını nasıl vereceğim yan dişilere? Hazırısın, Hazırısın. Çekim alın abi burası yayın ya. Ben var ya Üsküdar'a giderken yemin ediyorum soluksuz seyrettim. Senin yaptığın şeye bak bu mudur teşekkür abi. Üsküdar'a giderken izledim mi lan? Kasapası mı biliyor musun? O bendim. Gençler bölüyorum ama nereye gidiyoruz ya? <laughs> Bırakın Allah aşkına ya. <laughs> o zaman hadi. Üsküdar'a. Giderken eden da bir yan <laughs>